Film, Çin sınırında genç bir kadın olan Mi'nin bir güvenlik kontrol noktasından geçmesiyle başlar. Yanında renkli bir yemek kutusu taşımaktadır. Daha sonra Hong Kong'daki evine varır ve kutuyu dikkatlice açar. Yemeklerin çoğunu atar, ancak küçük bir şeyi, turuncu, posalı bir maddeyi, saklar. Onu bir kase suda yıkadıktan sonra vahşi bir hayvan gibi çiğ olarak yer. Ertesi sabah, eski bir T V oyuncusu olan Bayan Lee, Mi'nin evini aramak için mahalleye gelir. Dar sokaklarda dolaştıktan sonra sonunda evi bulur ve içeri davet edilir. Sohbet ederken, Mei misafirine yaşını tahmin etmesini eğlenceli bir şekilde ister. Bayan Lee ona bir süre bakar ve otuz yaşlarında olabileceğini söyler. Ancak Mei buna gülerek, çok daha yaşlı olduğunu ve herkesin ona teyze dediğini açıklar. Bu ziyaretin nedeni kısa sürede ortaya çıkar. Bir zamanlar ünlü bir yıldız olan Bayan Lee'nin en büyük varlığı güzelliğiydi ve kocası ona çok bağlıydı. Ancak yıllar geçtikçe, hem görünümünü hem de kocasının sevgisini kaybetmekten korkmaya başlamıştır. Bayan Lee, kaynaklarından teyze Mi'nin mantılarının, birini genç göstermek için herhangi bir kozmetik üründen daha iyi çalıştığını öğrenir. Bu yüzden zengin kocası Bay Lee'yi kendine bağlı tutmak için onları denemek ister. Mei kısa sürede mutfağa geçer ve mantıları hazırlamaya başlar. Gizli malzemesinin sadece dış görünüşü iyileştirmekle kalmadığını, yaşlanmayı içeriden durdurduğunu açıklar. Mantıları özenle hazırlar ve sıcak olduklarında yemesi için misafirine sunar. Ancak Bayan Lee, ilk lokmayı aldıktan sonra kısa bir duraksama olur. Tadın çok iyi olmadığını fark eder ve bir mantı yere düşer. Ancak Mei sakin bir şekilde mantıyı alır ve misafirine sonuçlara odaklanmasını söyleyerek güvence verir. Onun sözlerinden cesaret alan Bayan Lee gözlerini kapatır ve mantıları yemeye başlar. Bir sahnede Bay Lee, bir havuzda yüzüp etrafındaki kadınlarla flört eder. Havuzdan çıktıktan sonra genç bir kadından masaj alır ve davranışları uygunsuz bir hal alır. Bir ara bir yumurta kırar ve içinden tuhaf bir şey yer. Bayan Lee, bu sahneyi penceresinden izler ve kocasının davranışlarından rahatsız olur. Daha sonra Mei, bir hastaneyi ziyaret eder ve bir doktordan bir kutu alır. Ancak doktor, eskisi gibi malzeme sağlayamayacağını söyler. Mei bundan rahatsız olur ama sessizce ayrılır. Ertesi gün Bayan Lee, daha fazla mantı almak için Mei'yi tekrar ziyaret eder. Sohbet sırasında, gizli malzemenin ne olduğunu sorar. Mei, fetüs eti kullandığını şakayla söyler. Bayan Lee bunu bir şaka olarak alır ve daha fazla soru sormaz. Mantılar kısa sürede hazırlanır ve Bayan Lee onları büyük bir zevkle yer. Bir sahnede Bay Lee, bir otelde genç bir masözle vakit geçirir. Eğlencesi yarıda kesilir, çünkü karısı Bayan Lee arar. Bay Lee, iş toplantısında olduğunu söyleyerek yalan uydurur.
Eve döndüğünde, Bayan Li onun dikkatini çekmeye çalışır ve on beşinci evlilik yıl dönümlerinde birlikte vakit geçirmeyi önerir. Ancak kocası başka planları olduğunu söyler ve yine önemli bir iş gezisine çıkacağını belirtir. Bayan Li, bu iş gezilerinin aslında ne olduğunu bilmektedir. Ancak bir şey yapamaz, çünkü kocası ona büyük bir çek verir ve eğlenmesini ister. Durum böyle devam ederse, kocasını ve onunla gelen lüks yaşamı kaybedeceğini hisseder. Çaresiz kalan Bayan Li, artık daha sık Mei'yi ziyaret etmeye başlar. Bir zamanlar garip bulduğu mantıları, şimdi hiç düşünmeden yer. Hatta mantıların tadını daha lezzetli hale getirmek için Mei'ye yemek önerileri sunar. Günler geçtikçe, Mei müşterisindeki değişiklikleri fark etmeye başlar. Bayan Li'nin cildi gençleşmiş, göz çevresindeki kırışıklıklar kaybolmaya başlamıştır. Ancak sabırsız Bayan Li, kocasını kaybetme korkusuyla birkaç ay beklemek istemez. Mei'den daha hızlı sonuç alabileceği radikal bir yöntem bulmasını ister. Mei, mantıları yemeye devam etmesini, ancak başka bir yöntem bulacağına söz verir. Bir süre sonra, Bayan Li daireden ayrıldıktan hemen sonra orta yaşlı bir kadın, genç kızı Kate ile birlikte gelir. Kadın, Mei'nin Çin'deki en iyi jinekologlardan biri olduğunu duymuştur ve Kate yardım etmesini ister. Genç kızın beş aylık hamile olduğu ortaya çıkar. Annesi hastane masraflarını karşılayamaz ve Kate'in babası tarafından hamile bırakıldığı öğrenilir. Bu yüzden anne, çocuğu aldırmakta kararlıdır. Ancak Mei, Kate'in çok genç olduğunu ve fetüsün zaten beş aylık olduğunu söyleyerek bunu yapmayı reddeder. Bunun yerine, bu tür işlemlerin yapıldığı yasa dışı bir kliniğe yönlendirir. Mei aslında bu hastaneyle ilişkilidir, ancak bir jinekolog ya da profesyonel bir çalışan olarak değil. Aslında, klinikten doğmamış fetüsleri alır ve bunların etini mantılarına karıştırır. Bu, onun gençliğinin arkasındaki sihirli gizli malzemedir. Öte yandan, Bayan Li, kocasının e iş gezisi sırasında kaldığı oteli bulur. Hızla fark eder ki kocası bir masözle ilişki yaşamaktadır. Bu genç ve daha çekici kadın her gece kocasının odasına gelir ve kapıya e rahatsız etmeyin e tabelası asar. Kocasının ihanetinden dolayı kalbi kırılan Bayan Li, Mei'yi evine davet eder ve ikisi derin bir sohbete dalar. Evlilik hayatlarından bahsederler ve sonunda Bayan Li içini döker. Bir aile kurmak istediğini, ancak bir şekilde hamile kalamadığını itiraf eder. Ayrıca, kocasının kendisinden daha genç ve daha çekici bir kadınla birlikte olduğunu açıklar. Bayan Li, gençliğini bir gecede geri kazanmasını sağlayacak bir çözüm bulması için Mei'ye tekrar yalvarır.
Diğer tarafta, Kate'in durumu da gün geçtikçe kötüleşmektedir. Artık hamileliği görünür hale gelmiştir ve annesi her gün May'i ziyaret ederek yardım istemektedir. Ertesi gün, May sonunda riskli işlemi kendi dairesinde gerçekleştirir. Ameliyat sırasında hiçbir anestezi kullanmaz ve fetüsü başarıyla çıkarır. Bu işlem Kate çok fazla fiziksel travma yaşatır. Ancak May artık saf, kimyasallardan etkilenmemiş bir fetüse sahiptir. Daha önce mantılarında kullandığı diğerleri en fazla bir aylıktı. Bu beş aylık, kimyasallardan etkilenmemiş fetüsün, mantılarının etkisini katlanarak artıracak malzeme olacağını umar. Bir sonraki gün, Bayan Lee May'i ziyaret eder ve May, ona birkaç saat içinde çok daha genç görünmesini sağlayacak mantılar sunacağına söz verir. May mutfağa geçer ve beş aylık fetüsü çıkarır. Eti öğütmekle meşgulken, Bayan Lee mutfağa bir göz atmaya karar verir. Zavallı kadın, May'nin fetüs eti hakkında yalan söylemediğini fark ettiğinde dehşete kapılır. Bunun üzerine hemen daireden kaçar. Ancak, sokağa çıktığında Bayan Lee, sonuçları düşünmeye başlar. Güzelliği ve gençliği, evliliğini ayakta tutan tek şeydir. Kocasını ve onunla gelen lüks hayatı kaybetmeyi göze alamaz. Bu yüzden daireye geri döner, Mi'nin mantıları hazırlamasını izler ve sonra büyük bir ilgiyle yer. Birkaç saat sonra Bayan Lee, vücudundaki değişiklikleri fark etmeye başlar. Artık kendini daha enerjik hisseder ve adımlarında bir canlılık vardır. İşler daha da iyiye gider, çünkü eve döndüğünde Bayli güzelliğini över. Uzun bir aradan sonra, o gece karı koca birbirleriyle sevişirler. Başka bir yerde, genç Kate ve annesi bir otobüsle evlerine dönmektedir. Kate, yapılan uygunsuz kürtaj nedeniyle aşırı kan kaybediyordur. O kadar çok kan kaybeder ki kısa sürede bilincini yitirir ve yolda yere yığılır. Ne yazık ki, annesinin kollarında ölür ve bu, annesini derinden sarsar. Öte yandan, Bayan arkadaşları için bir parti düzenler ve yeni kazandığı güzelliği sergilemeye çalışır. Bu doğrulamayı hızla alır, çünkü herkes onun genç görünümüne hayran kalır. Ancak, işler kötüleşmeye başlar çünkü arkadaşları, ondan kötü bir balık kokusu geldiğini şikayet eder. Bayan Lee o kadar utanır ki hızla banyoya koşar ve kapıyı kilitler. May'i arar ve sinirli bir şekilde son mantılarda hangi fetüsün kullanıldığını sorar. Ayrıca May'i, bu sorunu hızlıca çözmezse polisi bilgilendirmekle tehdit eder. Fakat, Bailey bu konuşmayı baştan sona dinlemektedir. Telefonda, May, ensest yoluyla oluşan bir fetüs kullandığını ve yan etkilerin kısa süre içinde geçeceğini açıklar. Bayan Lee hala öfkelidir, ancak beklemekten başka çaresi yoktur. Bu yüzden eski televizyon bölümlerini izlemeye başlar. O gece, Bailey, May'i ziyaret eder ve yasa dışı işi hakkında bilgi almak ister. May, bunun sadece bir mantı dükkanı olduğunu söyler ve içeri girip rahatlamasını ister.
Daha sonra mantıları hazırlamaya başlar ve Bailey'e yamyamlığın faydalarını açıklar. Geçmişte insanların açlık zamanlarında akrabalarını yediklerinden ve insan etinin çeşitli hastalıkları tedavi etmek için kullanıldığından bahseder. Ayrıca, askerlerin zaferlerini düşmanlarının kanı ve etiyle kutladıklarını anlatır. May mantıları pişirdikten sonra Bailey'e servis eder. Bailey, hiç tereddüt etmeden yemeye başlar ve hatta May'e ilgi duyar gibi görünür. May, aslında altmış yaşında olduğunu ve genç görünümünü mantılarına borçlu olduğunu açıklar. Bailey mantıları bitirdikten kısa bir süre sonra May'i tutar ve ikisi birlikte olurlar. Seansları, Bayan Lee'nin May'i çaresizce daha fazla mantı istemek için aramasıyla kısa bir süre kesilir. Ancak May bu isteklere aldırmaz ve yeni müşterisiyle ilgilenmeye devam eder. Ertesi gün, Bayan Lee bir hastaneyi ziyaret eder ve kötü koku problemi hakkında bilgi verir. Ancak doktor, ona sadece evde kalmasını ve besleyici gıdalar tüketmesini tavsiye eder. Bayan Lee tam eve dönmek üzereyken, kocasının çok zaman geçirdiği genç masözü fark eder. Bayan Lee kadını takip eder ve kısa süre sonra onun kocasından hamile olduğunu anlar. İlişkisinin geleceğinden korkan Bayan Lee, sokaklarda dolaşıp kontrolsüzce ağlamaya başlar. Kısa bir süre sonra, bir kuaför salonunda May'i bulur ve ondan mantılarını vermesi için yalvarır. Bayan Lee ayrıca paranın sorun olmadığını söyler ve ona büyük bir çek verir. Ancak May, onu görmezden gelir ve soğuk bir şekilde artık mantı olmadığını söyler. Bayan Lee, bu ani davranış değişikliğinden şaşkına döner ve salondan hızla çıkar. Çıkışından saniyeler sonra, Bailey May'i arar ve onunla özel olarak görüşmek istediğini söyler. Sahne değişir ve iki polis memurunun Kate'in dairesine doğru koştuğunu görürüz. Annesinin, kanla kaplı bir bıçak tuttuğu ortaya çıkar. Kadının, kızlarına yaptıklarından dolayı kocasını öldürdüğü anlaşılır. Bu korkunç haber hızla May'e ulaşır ve o hemen dairesinden tüm eşyalarını alarak ayrılır. Bayan Lee daha sonra May'nin dairesini ziyaret eder, ancak polis tarafından basıldığını görür. Bunun ardından Bayan Lee hastaneye gider ve genç masözü bulur. Masöz, beş aylık hamile olduğunu ve Bay Lee'nin, sağlıklı bir bebek doğurursa ona yüklü bir ödeme yapacağını açıklar. Bayan Lee bu habere şaşırtıcı bir şekilde sevinir ve bebeğin aldırılmasını istediğini belirtir. Karşılığında, kocasının vaat ettiği miktarın iki katını ödemeye hazırdır. Masöz hemen teklifi kabul eder ve Bayan Lee'nin doktorla kürtaj sırasında hiçbir ilaç kullanmaması gerektiğini söylediği görülür. Artık kendi mantılarını yapmak ve güzelliğini korumak istediği açıkça bellidir. Film, Mi'nin eşyalarıyla sokaklarda dikkatlice yürüdüğü ve Bayan Lee'nin fetüsü doğrayıp kendi mantılarını hazırladığı sahnelerle sona erer.